Ne güzel bir gün. Ne oluyor lan? Lan köyler var. Ne oluyor lan? Açın kapıyı da ben de. Ana, başkan gelecekmiş lan köye, hiçbir şeyimiz yok. Nasıl hiçbir şey? Ne, başkan mı gelecek? Yalan atıyorlar ya. Başkan hiç gelir mi köye? Hadi birazcık et atayım. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ne alırsınız? Ben bir tane et alayım. Ne alayım? Buyurun. Durun. Buyurun. Parasını yarın versem olur mu? Evet, hayır kurumu ya burası, git bak. Allah Allah. Taş etmiş. Allah. Koyayım ben buraya ya. Şöyle satmayacağım, herkes şey yapıyor. Ha, ana çukura düşmüş lan. Bu başkan gelecek mi? Ne? Başkan mı gelecek? Benim hemen hazırlanmam lazım. Ya yalan atıyorlar la, bu köye on beş yıldır başkan gelmiyor. En iyisi ben yatayım, başkan gelince konuşurum. Evet, bu köye geldim. Ya ben başkanım, niye böyle konuşuyorum lan? Dur şimdi. Benim köyü ayağa kalkmam lazım. Ya benim içimde kırmızı halı sermişler lan. Dur birazcık elmas dağıtayım da. Beni hep severler adamlar. Ana başkan gelmiş lan. Ya başkanım hoş geldin lan. Hoş bulduk, hoş bulduk. Köyü incelemeye geldim ben buraya. Alın size biraz elmas vereyim. Alın size bütün elmaslarımı verdim böyle. <laughs> Evet, bu, bu köyü yok edeceğim. Bu köyü yok ettikten sonra buraya yeni bir şehir kuracağım. Hmm. Herhalde burası da muhtar yeri olmalı. Hemen bankaya bakalım. Şöyle. Bankada hiç ama bayağı para var. Ben buraya bir tane seri katil yollarım. Evet, inşallah. Köyde nefret ettiğim bir tane adam var. Tam da bu evde yaşıyor. Seri katil tutturup öldüreceğim onu. Zehirletsin onu. Hadi görüşürüz. Ben kendi evime gidiyorum, sonra gelirim. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Hemen seri katil tutup o adamı öldürteceğim. Hadi gidelim bakalım evime.
Uyandım ya. Şimdi biraz yemek yiyeyim. Başkan gelmiş midir ki? Ana kırmızı halı sermişler lan. Kesin geldi lan başkan. Birazcık yemek yiyeyim. Bari hamburger dükkanı. Şu müşteri de bir türlü gitmiyor ya. Diyor paramı vereceğim vereceğim diyor. Almıyor hiçbir şey de. E şimdi bunu yerim evimde. Ben bunu yiyip geleyim ya. Masamda böyle oturarak yiyeyim ya. Ana görüyor musun? Yemeğim zehir, zehir çıktı. Ah. Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Ha, bayılıyorum lan. Ah. Ah. Hem bir yemeğime zehir atmış. Dur bir dakika. Benim o zehir atanı bulmam lazım. Kim attı acaba la zehiri? Ha buraya başkan geldi mi? Valla geldi, ne yapacak? O altmış dört tane elmas. Peki başkanın adı neymiş? Daha oğlum ismini söylemedi ama kesin enayiye benziyor. Bize bir sürü paralar verdi. Al bu da senin payınmış. Ha, ben de yolda bozulmuş. Şu başkanın adını öğrenmem lazım ya. Bence başkan bu köyü ele geçirmeye çalışacak. Ben biliyorum o başkanı. İsimlerim olmuyor. İsimlerimi alayım. Yani nedense bu köy çok keriz bir köy olduğundan. Ya baksana. Aa, yağmur koymuşum bunda. Ama başkanın ismini öğrenmiyorum. Kesin adam tutturdu ya. Oğlum yok la. Yapar mı ki? Hayır bilmiyorum. Ben de kendi kendime konuşuyorum ya. Adam gibi adamdır o. Ondan hiç öyle şey bekler miyim? Ne? Ne diyorum la ben? Beklerim la tabii. Niye beklemeyeyim? Benim o keriz başkandan hemen intikam almam lazım. Hemen dedemin taban şeyini alayım, okunu. Koy şunu da. Dur la elmasları da koyayım. Keriz malı iyidir. O başkandan benim hemen intikam almam lazım. Köyümüzü ele geçirecek. Bu sefer onun işini bitireceğim. Bir daha gelir mi ki la? Gelmez herhalde yani. Dur bakalım ben. Şöyle buradan ona oka fırlatacağım şu deliğin içinden. Yani Evet, sonunda şehre geldim. Onun ölüşünü izlemek çok güzel oluyor ya. İnşallah ölmüştür. Öldü mü lan? Ya ölmemişse, bana kumpas kurmuşsa? Oğlum benim karşımda hiç kimse duramaz. Ha, biri mermi atıyor. Allah. Aa, aa, yaralandım. Ondan intikam alacağım. Beklesin o. Yaralandım. Kendime koruma tutmam lazımdı. Bunu biliyordum. Ölmedi işte ya. Kaçmasana hain. Görünüz mü başkanı? Bana ihanet etti. Beni zehirledi. La yürü git daha. O adam gibi adam bize bir sürü elmas verdi. Sizde beyin var mı? Var tabi la. Olmasa niye hayatta kaldın? Biliyorum, tamam anlıyorum size. Sizde beyin yok. Oğlum o kadar ok attım. Kaçtı başkan ya elimden. Yine kaçtı. Şu alları kırın. Verin şunları bana, ayağım üşüyor. Şunları giyerim hep. Verin şunları. Of, o başkan çok sinir oldum. Ama ondan intikamımı alacağım. Öldüreceğim onu. Bu köyü hiç kimse ele geçiremez. Anladınız mı beni? Hiç kimse ele geçiremez. Başkanın her yeri ele geçirmeye çalışmış. Hiçbir şey de becerememiş. Köylerde de hiç beyin yok ya. Başkan bizi öldürmeye çalışıyor. Bu ne diyorsun lan, seni başkanı şikayet edeceğim. Ya git edersen et. Manyağa bak. Benim hayatımı öldürmeye çalıştı, beni zehirledi ya. Sizin o adam gibi adam dediğiniz başkan beni öldürmeye çalıştı. Da. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atın. Bunun devamı gelecektir. Bu birinci bölüm. Ee, daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. O kötü başkandan intikamımı alacağım.